Merhaba merhaba, Fitch'le birkaç yıl öncesine döndük. Siz deyin geçmişe yolculuk, ben diyeyim geleceğe yolculuk. Meteoroloji tüm yurtta gök gürültülü sağanak yağış uyarısı verirken fırtınalı bir haftayı geride bıraktık. Peki fırtına bitti mi? Büyüme, enflasyon, orta vadeli program, tarım dışı istihdam ve Fitch'in Türkiye değerlendirmesini izledik. Japonya'da ben buradayım dedi. Büyüme ikinci çeyrekte yıllık %2,5'da beklenti altında kaldı. Enflasyon Ağustos'ta baz etkisiyle %51,97'ye indi. Bir yılın en düşük seviyesine geriledi. Orta vadeli programda enflasyon tahmini yükseltildi. Yıl sonu için 33'ten 41,5'a çıkarıldı. 41 kere maşallah. Büyüme tahmini ise %4'ten 3,5'a çekildi. Amerika'da ise tarım dışı istihdam tahminlerin altında geldi. Ağustos'ta 164 binlik beklentiye karşın istihdam 142 bin arttı. Ve son olarak Cuma gece yarısı Fitch Türkiye'nin notunu artırdı. Görünümü ise pozitiften durağana düşürdü. Yani gözüm üzerinizde dedi. Dediğim gibi Fitch'in not artırımıyla birkaç yıl öncesine döndük. Türkiye'nin faiz indirimi deneyiminin başladığı o döneme. Geçmişe mi dönüş yoksa geleceğe mi dönüş? Ne dersiniz? Yazın. Bu arada abone olursanız da sevinirim, mutlu olurum. Bunun da notunu düşelim. Yorumlara da devam edin lütfen. Ne demiştik? Geçmişe mi yolculuk, geleceğe mi yolculuk? 85'teki o meşhur film gibi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ilk faiz indirimini ne zaman yapmıştı? Evet, Eylül 2021'de yapmıştı değil mi? Hatırlıyorsunuz. Ve kredi notları da işte bu durumdan olumsuz etkilenmişti. Şimdi başa döndük. Bu deney bize not açısından tam 3 yıl kaybettirdi. Gerçi başa mı döndük? O da tartışılır. Çünkü enflasyonla mücadele halen sürüyor. Hele ki doğrudan yaşayan vatandaşta enflasyon düşüşe geçti algısı hiç oluşmadı. Hala oluşamadı. Değil mi? Siz biliyorsunuz, ben biliyorum, hepimiz biliyoruz, yaşıyoruz. Bunu da yazın, yorumlara ekleyin. Not haberi üzerine Bakan Şimşek ne dedi? 3 büyük kredi derecelendirme kuruluşundan da bu yıl not artırımı alan tek ülkenin Türkiye olduğunu söyledi. Son bir yılda elde edilen kazanımları kalıcı hale getirerek ekonomiye duyulan güveni daha da artıracağız dedi. Gelen yorumlara da bakalım. Ekonomist analist Timothy Ash de haberi Şimşek ve ekibi için ödül diye duyurdu. Hatta sonraki paylaşımında Şimşek atanmasaydı, 180 derece değişmeseydi bu uygulama, Türkiye muhtemelen 2000-2001'e benzer bir sistemsel krizle karşı karşıya kalacaktı dedi. Peki şimdi neredeyiz? Not artışı bizi hangi lige taşıdı? Çok spekülatiften spekülatife çıkardı. Çok spekülatiftik. Şimdi normal spekülatifiz. Kelime anlamına bakınız.
Yani Fitch için yatırım yapılabilir seviyenin 3 basamak altındayız. Yani vatandaş olsa, siz olsanız bu notla kredi vermezler. Kredi kartında da kara listeden anca anca gri listeye girmiş olursunuz. Yani daha size güvenip bankalar ne kart verirdi ne de kredi. Diğer iki kuruluş için de 4 basamak alttayız. Şu an ligimizde Dominik Cumhuriyeti, Ermenistan, Fil Dişi Sahilleri, Ürdün ve Kosova gibi ülkeler var. Yılın son not değerlendirmesi 1 Kasım'da. Standard & Poor's tarafından yapılacak bu da. S&P'den de bir kademe not artışı bekleniyor. Fitch'in kararı tabii ki olumlu ancak bir pürüz var. Ucunda geldi bir pürüz. O da görünümün durağana düşürülmesi. Aslında bu bir uyarı niteliğinde. Fitch kısaca diyor ki ben sizin notunuzu daha fazla artırmaya hazır değilim. Daha çok adım ve sonuç görmeliyim diyor. Yani aslında ne yazık ki 3 yıl önceye dönmedik, dönemedik. Şu aşamada izlenecek temel şey enflasyonda kalıcı düşüş gerçekleşmeden bir faiz indirimine gidilecek mi sorusunun cevabı. Enflasyon dediğimizde de dünyada ilk 3'te olduğumuzu hatırlayalım. Bu TÜİK'e göre üstelik. Bu arada Fitch bizden ilk faiz indirimini 2025 başında bekliyor. 2024 değil yani 2025 başı. Siyasete ve lobilere rağmen tırnak içi faiz indirmeden ne kadar süre dayanılabilecek tam da buna bakacak. Bunu da nota düşüyor zaten. Tabii olası bir kur atağı, bunun riski, yapılacak reformlar, atılan atılamayan adımlar, mali alanda atılacak <laughs> adımlar ve dünyadaki gelişmelerin etkileri de takip edilecek. Ve tabii hukuk adına her türlü gelişme de izlenecek ve izleniyor da. Ama ekonomide en kritik başlık ne? Sıkı para politikasını sürüp sürmeyeceği. Bu izleniyor. İzleyenler şimdi bunu şöyle yorumlayabilir. Faizi geç indirirler, olur biter canım. Bu kadar basit değil. Çünkü onun da faturası var. Durum tam olarak böyle değil. Faizin geç indiği her gün dışarıya para transferi anlamı taşıyor. Yani biz yüklü para veriyoruz. Yabancılara carry trade ile faiz ödemesi yapıyorsunuz. İçeride üretim yatırımları artmıyor. İş dünyasından gelen sesleri duyuyorsunuz. Hatta yatırımlar nereye gidiyor? Dünya ülkelerine gidiyor. Mesela Mısır'a gidiyor. En son sesi de geldi değil mi? Bunun sonucu olarak, yani bu ekonomik tablonun sonucu olarak işsizlik artabiliyor. İthal ürünlere talep de artabiliyor. Tabii ki politik sonuçları da oluyor. Anlayacağınız iktidar açısından pek istenilen bir durum değil. İşte reel sektörde, şirketlerde hal böyleyken halka açık şirketlerin yer aldığı borsa ne yapar, ne yapmaz? Pazartesi borsa nasıl açılır? Not sonrasından önce öncesine bakalım. Notun gelişi farklı oldu. Daha önceki not artış kararlarından önce borsa yükselirdi ama bu kez düştü. Tabii dünyadan gelen haberler de birleşti. Cuma %1,67'lik kayıp oldu. Haftalık kayıpsa %0,63 seviyesinde gerçekleşti.
Not artışının pazartesi günü borsaya pozitif yansıması bekleniyor. Açılışta alımlar gelmesi olası. O dediğim pürze rağmen. Ancak bu muhtemelen bir trend başlatacak düzeyde olmayacak. Yani devamı gelir mi? Yani yükselse de sönümlenecek. Orada kalabilir, geride gelebilir. Çünkü trend oluşması için daha fazla şeye ihtiyaç var. Fitch de bunu söylüyor zaten. Gelin şimdi borsa için şu anda pozitif olan şeylere, başlıklara bakalım. Yani bardağın bir dolu tarafından bakalım. Bardak ne kadar dolu, ne kadar boş. Melda ne kadar içmiş, ne kadar daha koyma potansiyeli var. Ben hep kapatırım üstünü. Şimdi başlıklar dediğimizde bir ne var? Not artışı. 2, OVP'de hedeflerin nispeten daha tutarlı ve ulaşılabilir hale getirilmesi. Ama mesela İstanbul Sanayi Odası Başkanı Bahçıvan'a göre orta vadeli programda 2025-2027 arası enflasyon tahminleriyle büyüme tahminleri arasında bir tutarsızlık bulunmakta. Yine de hadi bu başlığı iyi başlık olarak ikinci sıraya koyalım ve burada da kalsın OVP. 3 diyeyim. Fed'in 18 Eylül'de başlatacağı faiz indirim sürecinin gelişmekte olan ülkelere yatırım girişini arttırma potansiyeli, yani bize gelme ihtimali, bizi sevme ihtimali gibi öyle bir şiir vardı değil mi? Seni sevme ihtimalini seviyorum diye. Gelin bir de bardağın yine kapağı <laughs> kaldıralım, boş tarafına bakalım. Bir diyelim. İkinci çeyrek şirket bilançoları hiç iyi gelmedi. Genellikle beklenti altında kaldı değil mi? Şirketlerin öz sermayeleri zayıf. Çoğu şirketin sermaye yapısı güçsüz. 2. Borsada yabancı yatırımcı çok az. Biz bizeyiz. Hacim düşük. Yerli yatırımcıların da çoğu kayıpta, mutsuz. Ve fırsat bulsa gidecek çok kişi de var. Ve borsada beklemek istemiyor. 3. İlk faiz indiriminin ne zaman geleceği belirsiz. Fitch de mesela bu konuda bir anlamda uyarıyor. Mevduat faizleri borsa için hala büyük bir rakip. Yatırımcıların çoğu risksiz getiriyi tercih etmekten yana. Eylül gelse de. Ne diyordum? Borsa diyordum 10.000 puanın üzerinde tutunmakta zorlanıyor. İntegral Yatırım'ın araştırma notuna göre bu seviyenin üzerinde kapanışlar görülmediği sürece satış baskısı devam edebilir. 10.000'e dikkat. Geldik Ak Yatırım'a. Ak Yatırım strateji raporunu 4 Eylül'de yayımladı. Yani Fitch'in bu not değerlendirmesinden önce. Raporda piyasalar kritik dönemeçte doğru hisse seçmek güçleşiyor deniliyor. 12 aylık Bist100 getiri hedefi potansiyeli %45 olarak belirlenirken seviye tahmini 14.600'e çıkarıldı. 14.600 dikkat çekiyor. Endeksin Temmuz'da 11.250 puana çıktıktan sonra gerilemesinin ise getiri potansiyelini arttırdığını ileri süren Ak Yatırım, bardağın dolu tarafına bakıyor yani, kısa vadeli görünümün zorlayıcı olabileceğini de söylüyor.
Kısa vadede de bardağın boş tarafı diyor. Dediğim gibi rapora göre artık hisse seçimleri daha kritik önemde ve doğru hisse seçmek güçleşiyor. Bu vurgulanıyor. Ak Yatırım, telekomünikasyon ve perakende sektörlerinde olumlu ayrışma tahminini sürdürüyor. Ve ilk faiz indirimini Aralık'ta 500 baz puan olarak bekliyor. İş yatırıma geçelim. İş yatırımda Eylül ayı Türkiye Hisse Senedi Stratejisi raporunu yayımladı. Borsada satışların ana nedeninin ekonomi programının uygulanmasına yönelik belirsizlikler olduğu dile getirilen raporda ekonomi ekibi alt dallardaki meyveleri topladı. Sırada yüksek dallardaki meyveler var deniliyor. İş yatırıma göre piyasalar için en büyük risk erken bir faiz indirimi. Erkenden bir faiz indirimi. Enflasyonda düşme eğiliminden emin olunmalı denilmekte. İş yatırım ilk faiz indirimini Aralık'ta 250 baz puan olarak bekliyor. Bu arada Fitch ne bekliyordu? 2025 başında değil mi? Geçelim TL mevduata. Son dönemde mevduat yatırımcısı da diken üzerindeydi. Bir Eylül sendromu, bir sonbahar sendromu yaşanmaktaydı. Malum turizm sezonu bitiyor, okula dönüş var. Hem de ne dönüş ama ne dönüş. Veliler bilir, yaşayan bilir. Okul masrafları, okul enflasyonu uçmuş durumda. Roket olup uçmuş durumda. Diğer yandan zaten sebze meyve de sonbahar etkisi zaten gelecek ki yaz da sonbahar fiyatlarıyla yaş sebze meyvede görüldü. Bir pazara gidin, gidenler bilir. Sebze meyve kuyumcu vitrini gibi dizilmiş durumda. Eskiden böyle o mavi muşambalar gözükmezdi tezgahların üzerine serilen. Şimdi tane tane böyle deste deste kibar kibar konulmuş. Normalde zaten Eylül'de enflasyon yükselir. Bu Eylül yani gözle de görülen o ki pazara gittiğinizde de daha da sert hissediliyor. Hal böyleyken hem vatandaş hem şirketler Eylül'de dövize geçerim hesabı yapıyordu ki harekete de geçti. Sizlere grafiklerle aktarmıştık. Döviz mevduatlarından da takip ettik. Net artmaya başladı. İşte bu noktada Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan Türk lirası mevduatı destekleyici ilave adımlar geldi. Zorunlu karşılık uygulanmasında değişikliğe gidildi ve telefonlarda çalar oldu. Alo dedi bankacılar Moody'lere. Yüksek faize hiç yanaşmayan o büyük bankalar bile düşük faizleri nedeniyle kaçan başka bankalara giden müşterilerini arayıp bizim de yükseldi, %50 bizde de var, gelin. Siz gelin bir bizden de duyun demeye başladılar. Zira yukarıdan zorluyorlar. Yukarıda evet zorluyorlar. Bunu ben değil onlar diyor. Ben demiyorum, onlar diyor. Zorluyorlar yukarıda tutmak için. 32 günlükte bu viraj öncesi 50'yi bulan bayram yaparken büyük bankalarda dahi %50 garanti hale geldi. 50-53 paranız ne kadar çoksa pazarlıkta şansınız da o kadar yüksek. Banka değiştirmeyi de öyle gözünüzde de büyütmeyin.
Kolayca online gidebilirsiniz. Tabii %7,5 vergi kesildiğini de unutmayalım. Mevduatta böyle bir hesap olduğunu da unutmayalım. Az önce de aktardım. Faiz indirimi beklentileri aslında ötelendi. Hem enflasyonu hem de siyasetten gelecek açıklamaları bu nezde dikkatle izlemeye devam. İşte mesela Fitch de izliyor. Enflasyon inmeden 2025'ten önce bir faiz indirimi gelirse notunuz artmaz. Yatırım da size gelmez diyor. Üstelik faiz konusunda siyasetin, lobilerin etkisi de biliniyor ve izleniyor. Notlara da düşülüyor. Bunlara aman dikkat deniliyor. Şimdi bir kritik soru da şu. Kur artışına ne kadar izin verilecek? Japonya'dan yine esmeye başlayan carry trade rüzgarı bu kontrollü gidişe ne kadar şans verecek? Muhtemelen dolar 38 lira civarında yılı tamamlayacak. Genel kanaat bu. Çoğu piyasacının görüşü bu. Bu da 4 liralık bir artış ve %12'lik bir yükseliş demek. Kur 40 liraya çıkmadığı sürece en azından dolar bazında bir zarar yaşamazsınız. Tabii ki TÜİK enflasyonuna göre. Bugünkü durumda görünen bu. Yarın ne olur? Diyorum ya, takipteyiz. Para sizin, karar sizin. Yatırım tavsiyesi niteliği de taşımamaktadır. Geçtiğimiz hafta Amerika'dan bir durun başrolde ben varım dedirten veri geldi. Tarım dışı istihdam verisi geldi. 18 Eylül'deki FED kararı için çok kritikti ki oldu. Faiz indiriminin 25 mi 50 baz puan mı olacağına büyük ölçüde yön verecekti. Dediğim gibi Ağustos'ta tarım dışı istihdam verisi tahmin altında kaldı, etkiledi. Yani yavaşlama sinyali oldu. Yatırımcılar 50 baz puan mı 25 baz puan mı indirim olacağı konusunda ikiye bölünmüş durumda. Yani hala bir kesinlik söz konusu değil. Eylül'de 25, Kasım'da 50, Aralık'ta 25 baz puanlık indirim beklentisi şu an masada. Ama Kasım'da ne var? ABD seçimleri var ve bu Kasım kararı seçimden sonra gelecek. Bakalım neler olacak? Trump mı, Kamala Harris mi? Bir yandan da resesyon endişeleri de alevlendi de alevlendi. Amerikan borsaları Cuma günü %2'den fazla düştü. Mart 2023'ten bu yana en kötü haftayı yaşadılar. Onlar için sert bir haftaydı, tam fırtına. Artan durgunluk endişeleri teknoloji hisselerine rekor satışlar getirdi. Nvidia hissesi bir haftada %12,6 geriledi. Geçtiğimiz hafta Asya'da da korkutucu satışlar vardı. Japonya'da Nikkei endeksi %5,84 kayıp yaşadı. Kara pazartesiden hatırlayın. Düşüşe Japonya öncülük etmişti değil mi? O yüzden pazartesi oradaki açılışı da dikkatle izlemek gerek. Oradaki hava nasıl esiyor? Carry trade sancısı yeniden zira karınlara girmiş durumda. Böylesi bir tabloda bizim için en iyi haber resesyon korkularıyla Brent petrolün 71 dolara dek düşmesi oldu. Korkularla da olsa yaklaşık bir yılın en düşük seviyelerinde. Bakalım Araç sahiplerine, sürücülere ne kadar müjde diyebileceğiz? Ne kadar bu anlamda o dediğimiz gibi fiyatlara, o fişlere yansıyacak? Geçelim altına. Altında da faiz indiriminin boyutu konusundaki belirsizlikten bir nasiplenme söz konusu. O da düştü. Ama diğerlerine göre nispeten az. %1 değer kaybederek 2500 doların altına indi. Tarım dışı istihdam düğümü bir anlamda o düğümü, kör düğümü çözemedi ama belirsizliği gideremedi ama gelecek hafta bir önemli veri daha var. Daha durun, daha durun. Amerika'da enflasyon açıklanacak. Çarşamba günü Türkiye saatiyle 15.30'da duyurulacak. Çarşamba. Artık faiz kararı öncesi son büyük veri diyebiliriz. Enflasyon düşük gelirse tabii ki 50 baz puanlık bir indirim beklentisi ne yapar? Güçlenir. Tahminlere yakın gelirse karmaşa 18 Eylül'e kadar azalarak devam eder. Altında Eylül laneti diye de bir kavram var aslında. Eylül'deyiz. Eylül'de fiyatlar hep geriliyor. Geçtiğimiz yılda Eylül'de %5 düşmüştü. Herhalde bizde böyle ama hani gerçeğe dönüşüyor, ne derler, nakite geçiyor insanlar. Onu güvenli liman olarak kullanıyor. Sonra ilk fırsatta da ilk sıkıştığında da altını satıyor diyebiliriz. Saxo Bank Emtia Stratejisti Başkanı Ole Hansen böyle bir düşüş yaşansa bile Eylül'de uzun vadeli olumlu görünümün değişmeyeceğini söylüyor. Yani kısa vadede düşebilir ama altın hala altın diyor. Yine düşüş olursa geç gelenlerin katılmasına izin verir diyor. Yani yatırım için fırsat tanır diyor. Kısacası geri çekilmelerin altın için alım fırsatı olacağını söylüyor. Ama tabii ki tüm paranızı hurra götürüp de bir anda yatırmayın. Bir bekleyin, bir görün. Dibinde dibi vardır. Yani altın yatırımı yapmak isteyenler bu ayki gelişmelere ekstra bir kulak kabartsınlar. Ve bu arada abone olmayı da ihmal etmesinler. Yorumları da yazmayı, arkadaşlarınıza da iletmeyi. Notu da düştük, tekrar devam edelim. Bu haftanın ajandası dediğimizde en önemli başlık dediğim gibi Amerika'da açıklanacak enflasyon. Ayrıca Avrupa Merkez Bankası da Perşembe günü faiz kararını duyuracak. Euro dolar paritesi açısından önemli. Bankanın faizi 25 baz puan indirmesine kesin gözüyle bakılıyor. İçeride ise biz salı günü sanayi üretimi, işsizlik rakamlarını, perşembe cari denge verisini, cuma günü de piyasa katılımcıları anketini izleyeceğiz. Ne demişti Başkan Yardımcısı, Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Cevdet Hoca? Biz piyasa katılımcıları anketiyle aynı oranda düşünüyoruz. Onlar bir bize yakın demişti. Bakacağız yine de. Aslında yarınlarımız adına en önemli, en kritik gün, haftanın günü ne? Pazartesi. Neden? Okullar açılıyor. Eğitim, öğretim başlıyor. Yarınlarımız adına, çocuklarımız adına. Tüm çocuklarımızın yolu açık ve aydınlık olsun. Kıymet bilenlerle karşılaşsınlar. Ne diyelim? İyi haberlere.